Kıymetli Kağıthaneli hemşehrilerim, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Ailenizle ve sevdiklerinizle birlikte nice bayramlarda Rabbim buluşmayı nasip etsin. Seçim öncesi söz verdiğimiz gibi elli üç proje gibi yüzlerce projemizi hayata geçirdik. Kağıthane Meydanımızı ve Hükümet Konağı Meydanımızla beraber yeni meydanları hayata geçirmiş olduk. Yine yüz altmış beş bin metrekarelik Kağıthane Belediyesi Yeşil Vadi bisiklet ve yürüyüş yolunda hayata geçirmiş olduk. Burada çocuklarımız, gençlerimiz nefes alıyor, büyüklerimizle beraber sohbet etme imkanları buluyoruz. Aynı zamanda millet kıraathanelerini, çocuk kütüphanelerini, uzay evini, kadınlar için Maharetlerler Çarşısı gibi projelerimizi de hayata geçirmiş olduk. Ve bununla beraber onlarca mahallemizde tematik caddeleri oluşturduk. Ve Kağıthane Belediyesi olarak da yeni elli bin ağacımızı toprakla buluşturduk. Yine bayram sonrasında da birçok çalışmamızın da açılışında birlikte buluşuyor olacağız. Eğitim projelerimiz, yeni okullarımızın açılışlarını yapacağız. Çocuklarımız için, gençlerimiz için hayata geçirdiğimiz yeni kütüphaneleri açacağız. Yeni çocuk bahçeleriyle beraber de çocuk kreşlerini hayata geçirmiş olacağız. Aynı zamanda yeni otoparkları, kapalı otoparkları, kapalı pazar yerlerini de hayata geçirmiş olacağız. Kültürümüze sahip çıkma adına da tarihi eser restorasyonlarını tamamladığımız projelerimizde hayata geçiriyor olacağız. Tüm Kağıthane hemşehrilerimizin tekrar Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Çocuklarımızla, büyüklerimizle güzel bayramlar geçirmenizi diliyorum. Hayırlı bayramlar Kağıthane.